En büyük bir maksat yapmıştır bu cemiyet. Fitne ahir zaman cemiyeti. Kimin? Herkesin ve her zamanda. Kesik kesik değil. Cümleyi tevil tevil edemem ben, korkarım. Hayır. Bana da geldi dedim. Başta değil zaten. Bana da, ben bunda bir ders yapıyorum kendi dünyamda da. Bana da geldi. Ben var mıyım diye düşündüm. Baktım ben de varmışım. Ama derecemi bilmiyorum ne kadardır. Ama varım yani. Varım. İstesen deniz, cici bir şey verin bana getirin. Hoşuma gider ve hemen ya Allah razı olsun der alırım.
O zaman cezasında biraz tahfif var demek.
Var. Var. <clears throat> Gayesi yapmıştır. Onunla bu gaye ettirmek yoluyla o ceryan getirmiş olduğu sosyal yapı ablukası altında onunla hayatı ve pardon hayatı diniye ve ebediye ve uhreviyeye karşı set çeker. Tamam. Müslümanın, burada Müslüman olduğu zaten aşağı çıktı. Müslümanın önüne set çekiyor. Ahirete doğru dö- dönme ha. Burada bitti. Dünya tarafında kal. E herkese bir set çeker. Set çeker sözü de ağır. Yok diyorum. Biiznillah Allah bana onların setini çektirmez. Ne yapar peki? E ben o şimdi gideceğimde herhalde bulunacağım. Set çeker veya ikinci, üçüncü derecede dünya hayatını bıraktırır. Bırakır. Tam set çekemez. Müslümanın bazılarına. Bazılarına tam set çeker. Bunu görüyoruz. Gözle görüyoruz. Yani öyle şey, zanni değil. Bazen de din hayatı da var ama din hayatıyla dünya çatıştığı zaman ya bu dünyayı yapalım mı? Dinle yaparız canım diye olan düşünce devreye girer. Orada namaz kılamıyoruz. Ya kaza yaparsın evinde der. Peki orada dediğin şey orada olman hayat için zaruri mi? Yok. Yok ama ya başka ne olmaz ya burada böyle yap, böyle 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 yap der. Evet. Şimdi asıl gayeyi geri gaye haline getirirse, zayıf gaye haline getirirse, gene gaye de zayıfı bu, kavisi dünya olursa, bu Müslümanın dünya hayatındaki tercihleri, düşünüşleri, hareket tarzlarının ağırlıklı tarafından gelen yönetici, yani hissi ve nefsi ve dünyevi yöneticinin nizamlaması, şekillendirmesi meydana gelmez mi? Gelir. Peki bu adamın hayatı uhrevi mi, dünyevi mi? E dünyevi. Allah Allah, ne biçim iş böyle ki? Peki ne olur dünyevi olunca? Aynı o sosyolojik hayatın tesirine haber olmadan, hiç kırk para almadan fahri bir şekilde intişarına, genişlemesine, yayılmasına, tesirin artmasına hayatıyla yardım eder. Vay canına yahu. Yaşayışıyla yardım eder. Bunları hesap etmez. Söyleseniz de idrak edemez. E anlatıyor asrın, asrın sahibi zamanı anlatıyor. Ben ne yapayım? Bak gerçekten durum manzara da görünüyor.